Yükseköğretim Kurumları sınav sonuçlarının açıklanmasına sayılı günler kala Yükseköğretim Kurulu, öğrencileri yurt dışında FETÖ ile bağlantılı kurumlara karşı uyardı. YÖK'ten yapılan açıklamaya göre FETÖ'nün 15 Temmuz 2016'daki hain darbe girişiminin ardından Yükseköğretim Kurulu'nun yurt dışındaki akademik yapılanmalara yönelik çalışmaları kararlılıkla sürüyor. Bu kapsamda YÖK 2016, 2017, 2019 ve 2024 tarihli Yürütme Kurulu ve Genel Kurul kararlarıyla FETÖ ile iltisaklı bulunan yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarında öğrenim görüp denklik başvurusunda bulunanların veya daha önce başvurmuş olup işlemleri sonuçlanmamış, değerlendirme ve sınav aşamasında olanların tanıma ve denklik taleplerini reddediyor. YÖK tarafından kara listeye alınan kurumlar arasında ABD, Arnavutluk, Avustralya, Azerbaycan, Afganistan, Belçika, Bosna Hersek, Endonezya, Gürcistan, Irak, Kamboçya, Kanada, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'da faaliyet gösteren toplam 41 yükseköğretim kurumu bulunuyor. Açıklamada konuya ilişkin değerlendirmelerine yer verilen Başkan Erol Özvar, yurt dışında öğrenim görmek isteyen öğrencilerin ve ailelerinin çok dikkatli olması gerektiğini belirtti. Gençlerimiz ve aileleri e-Devlet üzerinden Yükseköğretim Kurulumuzun web sayfasından veya bizzat kurumumuza gelip bilgi alarak denklik verilmeyen yani tanınmayan yükseköğretim kurumlarını öğrenebilirler. Tanınma sorgulaması yapılmadan tercih yapılması geri dönüşü olmayan sorunlar yaşatabilir ifadelerini kullandı.